Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere frambuazlı treliçe tarifi ile geldim. Gerçekten çok güzel, çok kolay, lezzetli bir tarif. Şimdi yapımına geçelim. 4 tane yumurtamızı karıştırma kabına alalım arkadaşlar. Üzerine 1 su bardağından 1 parmak eksik şeker ilave edelim. Köpük köpük olana kadar en az 5 dakika çırpalım arkadaşlar. Tarifimi beğenenlerden ricam arkadaşlar, videoların başından sonuna kadar izlemeniz, abone olmanız, beğeni yapmanız, görüşlerinizi yazmanız. Hepinize tek tek geri dönmeye çalışıyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim. Bu kıvama geldikten sonra mikseri bir kenara alıyoruz arkadaşlar. Kabartma tozu ve vanilya ilave ediyoruz birer tane. Mikseri çalıştırmadan karıştırıyoruz. Bir su bardağı unumuzu eleyerek ilave edelim. Sonrasında bir yemek kaşığı daha tepeleme olacak şekilde eleyerek ilave edelim arkadaşlar. Spatula ile bu şekilde tek yön olarak karıştıralım. Unlarımız iyice hamurumuza karışana kadar. Dikdörtgen bir borcamımızı yağlayalım arkadaşlar. Hamurumuzu boşaltalım. Eşit gelecek şekilde her yere yayalım. 180 derecede 30 dakika pişirelim kontrollü bir şekilde arkadaşlar. Kürdan testiyle kontrol edebilirsiniz çıkarırken. Treliçemizin üzeri için bir paket krem şanti, bir çay bardağını birazcık geçik süt koyuyoruz, soğuk süt. Karıştırıyoruz. 2-3 dakika kadar çırpıyoruz arkadaşlar.
Bu arada kekimiz pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Kürdan testi yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında kekimiz ılıdıktan sonra bu şekilde kürdanla her yerini deliyoruz. Sonrasında 2,5 su bardağı süt ilave ediyoruz. Daha da çok sütlü seviyorsanız arkadaşlar 3 su bardağı da ilave edebilirsiniz. Kekiniz çekecektir. Zaten gördüğünüz gibi döker dökmez sütünü çekiyor arkadaşlar. Kekimiz çok güzel oldu çünkü. Sonrasında hazırlamış olduğumuz krem şantimizi dolaptan alıyoruz ve üzerine eşit gelecek şekilde her yerine yayıyoruz arkadaşlar. Ben üzerine frambuaz tercih ettim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Siz isterseniz karamelli, çikolatalı soslu yapabilirsiniz. Ben bu sefer değişiklik olsun istedim ve frambuazlı yapmak istedim. İsteğe bağlı değiştirebilirsiniz arkadaşlar üzerine. Bu arada çikolatalısı sayfamda ekli arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz isterseniz. Krem şantiden bir yemek kaşığı kadar ayırmıştım arkadaşlar. Bu şekilde üzerini süslüyorum. Bir kürdan yardımıyla bu şekilde şekiller veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok şık ve çok lezzetli görünüyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çok kolay bir tarif arkadaşlar. Çok da lezzetli bir tarif. Şöyle yakından da göstereyim sizlere. Kekimiz de çok güzel kabardı. Çok güzel oldu. Dolapta en az 3 saat bekletelim arkadaşlar.
Dolapta 3 saat bekledikten sonra keselim arkadaşlar treliçemizi. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Gelin şimdi dilimlere bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalıp gibi çıktı ve gerçekten çok güzel görünüyor. Çok lezzetli görünüyor. Ve o kadar da kolay bir tarif arkadaşlar, gördünüz. Uğraştırıcı bir tarif değil. Genelde yumurtayı mesela beyazını ayrı, sarısını ayrı çırparlar. Bu tarifte öyle bir şey yok. Hepsi bir arada çırpılıyor ve çok kolay, malzemesi de çok az bir tarif. Kesinlikle tavsiye ederim. Çok memnun kalacaksınız, bundan eminim. Gelin şimdi kıvamına bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşacık, harika bir treliçe tarifi oldu. Deneyen herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere inşallah.